Metin abi selamünaleyküm, hayırlı işler. Bunlar abi birinci kalite, hepsi hobinin ring pamuklu malları, mikro koton malları, karışık hepsi. Şöyle abime göstereyim. Şöyle. Şöyle. Onlar elliye doksanlı abi. Bu otuza otuz, otuza elli. Paspas. Şöyle peştemaller var abi. Şöyle yetmişe yüz kırklarım var. Böyle yüzde yüz elli var abi. Böyle de altmışa yüz on var abi.